Eğer hayalinizdeki iş eğlence doluysa, doğru yerdesiniz. Hadi birkaç harika mesleğe bakalım. İlk olarak, cesur itfaiyeci. Kocaman kırmızı şapkalar giyerler, yangınları söndürmek için su sıkarlar ve hatta ağaçlara tırmanan kedileri kurtarırlar. Ne kadar havalı, değil mi? Sırada yardımsever doktorumuz var. Kalp atışlarınızı dinlerler, size lollipop verirler ve iyileşmenizi sağlarlar. Doktorlar süper kahraman gibidir. Kırık bir oyuncağınız mı var? Zeki tamirciyi arayın. Sihirli aletleriyle her şeyi tamir ederler. Robotları bile. Şefleri de unutmayalım. Sebzeleri doğrarlar, kek pişirirler ve nefis pizzalar yaparlar. Çok lezzetli. Peki ya bir polis memuru? Herkesi güvende tutarlar ve insanların yollarını bulmalarına yardımcı olurlar. Her zaman yardım etmeye hazırlar. Uçmaya hazır mısınız? Pilotlar bizi bulutların üzerine, gökyüzüne dokunabileceğimiz yerlere götürürler. Zoom, zoom. Son olarak ama en az önemli olmayanı, sanatçılar. Fırçalarıyla dünyayı renklendirirler. Her şeyi parlak ve mutlu hale getirirler. Çok eğlenceli. Sen ne olmak istiyorsun? Sınır yok. Hayal kurmaya devam et.